Hazreti Peygamber'in yardım talebine herkesin susarak, korkarak karşılık verdiği bir toplulukta ayağa kalkıp ben sana yardım edebilirim diyen Hazreti Ali 12 yaşındaydı. Genç denildiğinde onlar daha toydur, çocuktur diyerek onlara güvenmeyenler hatırlamazlar. Nübüvvetin ilk günlerinde Hazreti Peygamber'in 17 yaşındaki Erkam bin Ebil Erkam'ın evini tebliğ için merkez haline getirişini genç denildiğinde akıllarına isyan gelenler yanılgıya düşerler. Aksayan bacağıyla aktif bir tebliğ faaliyeti gerçekleştiren Muaz bin Cebel henüz 17 yaşındaydı. Genç denilince aklına sadece eğlence gelenler, Bedir Savaşı için hazırlanan ordunun içerisine karışan, savaşa götürülmeyince beni ufak tefek bulduğu için savaşa katılmama müsaade etmedi diyen Hazreti Umeyr, Bera bin Azib, Rafi bin Hadic ve Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah henüz 13-14 yaşlarındaydılar. Devlet-i Aliye'nin 7. padişahı Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde henüz 21 yaşındaydı. Hey 15'li diye bir türkü var, hatırladınız mı? Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesine giden gençlerin yaşı kaçtı? Oradaki 15 Rumi takvime göre 1315'liler. Yani miladi karşılığı 1899 yılında doğanlar. Yani 1914 yılında henüz 15 yaşında olanlar. Durun, daha bitmedi. Bir 15 daha. 15 Temmuz 2016. Darbeci cuntaya karşı sokağa çıkan babası Erol Olçok'un evde kal ısrarını aldırmayan Abdullah Tayyip Olçok. Kol kola kenetlenerek yürüyen gençlerin önünde o zamanki adıyla Boğaziçi Köprüsü'ne yürüdüler. Ancak o sırada hainler babası Erol Olçok'a ateş etti. Babasına yardıma koşan Abdullah Tayyip ise iki zırh delici mermiyle şehit düştü. Abdullah Tayyip 16 yaşındaydı.